Birkaç sene sonra Zamboanga bölgesine, 2 sene sonra 2005'te biz Zamboanga bölgesine geçtik. Mindanao bölgesinin bir şehri. Biz oraya gitmeden evvel risaleleri göndermiştik. Orada risaleler çok ciddi bir şekilde gençler arasında, talebeler mabeyninde intişar etmiş. Dersler başlamış, dönerli dersler başlatmışlardı. Hatta hiç Türk olmadığı halde orada Filipinlerin ilk Üstad'la alakalı sempozyumunu tertip etmişlerdi. Gaining Eternal Youth in Temporal World, The Case of Risale-i Nur diye. Yani fani dünyada ebedi gençliği kazanmanın yolları Risale-i Nur metodu diye. Hiçbir Türk olmadığı halde Filipinli gençler bizatihi tertip etmiş olduğu bir şeydi, programdı. Biz bütün bu programlardan, yani orada artık Risale-i Nur yerleşmiş, talebeler var, okunuyor vesaire, ondan sonra gitmiştik Zamboanga'ya. Ben Zamboanga'da 1,5 sene kadar kaldıktan sonra Marawi diye başka bir bölge var, oraya geçtim. Orada Yüksek Öğretim Kurumu Başkanı Nurları tanıdıktan sonra Risale-i Nur'un Filipinler eğitim sistemine entegrasyonu ile ilgili bir çalışma başlatmış ve özel bölgede 71 üniversitede Risale-i Nurlar şu anda 2007'de başlayan bir çalışmaydı. Şu anda ders kitabı olarak okutulmaya başlandı. Bu 71 üniversite ve kolejin birinci ve ikinci sınıflarında 4 bölümde, 4 dönemde mecburi, bütün yani tıp fakültesinden tutun, eğitim fakültesi, hukuk fakültesi, bütün bölümlerin alması mecburi bir ders. Bu İslam 1, 2, 3, 4 diye. Risale-i Nur esaslı bir müfredat programıyla bu dersler devam ediyor, orada başlıyor. Onun ilk başlangıç sürecinde o Marawi bölgesine geçmiştim. Marawi ile Zamboanga arası 12 saat ve her akşam, her gün, haftada bir veya iki defa oraya otobüsle gidip geliyorum. Orada da 9-10 tane talebe var. Abi bir zaman yani Filipinler'de otobüsler 1970'leri düşünün, 70'ler 80'lerdeki otobüsler nasılsa öyle. Bir de içerisine mesela otobüse biniyorsunuz, içerisinde hayvanat bahçesi gibi. Yani tavuğu, horozundan tutun hınzırına kadar böyle o üstte bagaj yerleri var ya, oralar şey dolu hep böyle. Yani özellikle o hınzır çok sesi çok şey diyor. İnsanı böyle ürküten ve üzen bir çığırtı halinde bir şey var. Ondan böyle sürekli haftada bir iki defa gidip geliyordum oraya. Bir zaman böyle akşam gece olmuştu. Otobüsteydim. Otobüsün ön taraflarındaydım. Böyle aklıma geldi ki ya burada 7-8 tane talebe için ben 12 saat bu otobüste gidip geliyorum. Talebeler de değişmiyor. Yani sürekli gidip geliyoruz. Böyle aklıma geldi ki ben burada ne yapıyorum? Türkiye'den zaten gelen giden yok. Tek kalmışız. Ne arayanımız var ne soranımız var. 2005-2006 civarı. Böyle bir halet ruhiye dedim ya artık ben biraz biraz bu ya Zamboanga'yı bırakayım ya da Filipinleri bırakayım. Daha yavaş yavaş Türkiye'ye dönerim gibi bir halet ruhiyeyle böyle daldım böyle.
Bir an gözümü açtım böyle yakazeten baktım böyle üstadımız büyük bir atın üstünde böyle cübbesi şey diyor, saçı böyle şey diyor, otobüsü çekiyor. Otobüsü götürüyor üstad böyle. Bir an böyle, bir anlık bir şey böyle gördüm, irkildim. Ondan sonra dedim ahmak Rıza'ya, biz yani otobüsü de götüren üstad, hizmeti de götüren üstad, biz kendi kendimize sanki böyle biz bir manada şey gibi hizmette istihdam hakikati var ama yani Üstad Hazretleri'nin bizzatihi böyle tedbiri ve şeyi çok acayip yani orada. Ve o gün geldim şeye Zamboanga'ya, orada hatırıma geldi. Bir sene evvel Kadir Gecesi'nde böyle hanımlar dershanesi var. Şimdi hanımlarla alakalı da mektup okudu. Birkaç daire sonra da erkekler dershanesi var ama orası bizim evdi. Ramazan ayında, her Ramazan'ın son 10 günü, 15 günü itikaf yapılıyor dershanelerde. Erkek talebeler bizle beraber kalıyor. Hanımlar da o dershanelerdi. Kadir Gecesi'nde orada 25. gece, Ramazan'ın 25. gecesi, hem üstadın vefatı şeyiyle böyle sabaha kadar çok güzel bir program olmuştu. Sabahleyin dışarıdan baktım bir bağırtı sesleri geliyor, beni çağırıyorlar. Ondan sonra gittim. Dediler ki ya hemen gel, bu Nurkisa bacı var orada. Çok rahatsızlan bir şey var yani. Gittim böyle hüngür hüngür ağlıyor. Ondan sonra dedim ya ne oldu? Sabah böyle da. Ondan sonra bir yarım saat, bir saat sonra kendisine geldikten sonra dedi ki ben ablalar çıktıktan sonra yukarı iki katlı bir dershane. Ben dedi burada biraz daha okumak istedim. Ben okumaya devam ederken bir baktım kapı açıldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, üstadımız ve Hafız Ali abi içeri girdi. Bu dediğim 2-3 aylık nur talebesi, 3-4 aylık nur talebesi. Hafız Ali abi nereden biliyor, nasıl biliyor? Dedi birkaç tane daha ağabey vardı. Efendimiz Aleyhisselam bize tebrikkar bazı şeyler ifade ettikten sonra Üstadımız Efendimizin bir adım arkasında dedi ki bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashab-ı kiramı kısım kısımdı. Benim de talebelerim, Hafız Ali abileri, diğer abileri göstererek benim talebelerim de kısım kısım. Bu Filipinler'de Risale-i Nur'a hizmet edenler o kısımdan bir cüzsünüz gibi bir ifade kullanıyor ve ondan sonra diyor yukarı çıktılar. Ben dershaneye geçtim. Bizim dershaneye. Dershaneye geçince kardeşler uyuyorlardı. Böyle saat 11-12 gibi bir kardeş geldi yanıma, Abdülyakin isminde. Dedi ki abi ben size bir şey anlatmak istiyorum. Ben bu gece sabah namazından sonra Efendimiz'i, Üstadımızı rüyamda gördüm. Buraya geldiler. Onlar da bizimle beraber itikafa iştirak ediyorlarmış.
Birkaç saat sonra başka bir kardeş, Arjin diye bir kardeş, o geldi, biyoloji mezunu. Dedi abi ben bir şey söyleyeceğim, utanıyorum. Buyur dedim. Ben dedi rüyamda gördüm ki Efendimiz, Üstadımız, ağabeyler, çok büyük bir cemaat buraya derse iştirak etmiş. Bizimle beraber Ramazan'ın sonuna kadar bizde kalacaklar. Emre abi var Manila'da. Böyle iftara yakın telefon açtı. Ya dedi müjde olsun, Haydi Müslüman oluyor. Bir 5 dakika sonra bir telefon daha açtı. Ya müjdeler olsun, Salvi Salvador Müslüman oluyor. Bir 5 dakika sonra bir telefon daha böyle iftara tam otururken Stefani var. O da dedi Müslüman oldu. Sabahleyin 3 kişi böyle Efendimiz'i, Üstadımızı böyle onları birisi yakazeten, diğerleri rüyada görmüş. Akşama doğru da 3 kişi böyle şehadet ve Müslüman olması. Onların da böyle Müslüman olduktan sonra ciddi böyle şeye, hizmete sahabetleri. Yine bu o Risale-i Nur'u okuyarak Müslüman olanların halet-i ruhiyesiyle alakalı bir şey ifade edeyim. Bir zaman sordum birisine, böyle Risale-i Nur'u okuyup hayatını vakfedenlerden birisine, dedim yani hiç böyle eski hayatın şeye geliyor mu? Hatırına geliyor mu? Yani mesela Hristiyandın. Şimdi yani Müslüman olmak bir tarafa, vakıf oldun ya. Yani Medrese-i Nuriye'de sabah akşam hizmetlerle meşgul. Bütün gecesi gündüzü hizmet. Dedim hiç böyle aklına özlüyor musun manasını sordum. Dedi sen ne diyorsun? Risale-i Nur'la biz ebedi hayatımızı kazandık. Böyle ebedi hayatı kazandıran bir dava için şu kısacık hayatı feda etmeyi ben fedakarlık olarak görmüyorum. Bazen evdekiler vesaire soruyorlar ya ne zaman geleceksiniz vesaire diye de diyorum ya utanıyorum artık dönmeye. Yani öyle nur talebeleri çıktı ki, öyle fedakarlıklar yapıyorlar ki insan utanıyor yani onların yanında, o halet-i ruhiyenin yanında. Onun için dedim dönemiyoruz. Bir misal vereyim. Mesela o Erik kardeş vardı, o Yusuf Said. Gözleri görmüyor, ama. Olimpiyat şampiyonu. Amalar arasında olimpiyat şampiyonu. Lemaları dinleyerek Müslüman oldu. CD'den var ya, İngilizce lemaları dinleyerek Müslüman olan birisi. Ben onunla 2,5-3 ay beraber kaldım. Onunla kalırken hep böyle aklıma geliyordu. Yani ya Rabbi nasıl bir tesir var ki Risale-i Nur'da dinleyerek, Risale-i Nur'un da İngilizcesini dinleyerek, lemaları sadece dinleyerek Müslüman oluyor. Cenab-ı Allah bizim böyle kalbimize, ruhumuza hidayet bize de nasip etsin yani. Nasıl hayatlar değişiyor? Bu basit bir mesele değil yani, öyle acayip bir şey. Bu ikinci şuada var ya, o kısa bir şey okumak mümkün mü acaba? Yani çok kısaca bir cümle oradan. Yani bu hidayetle alakalı.
Onu okuyacağım. Hem mesela dalaletin gayet müthiş manevi elemini hisseden bir adama iman ile hidayet ihsan etmek, eğer tevhid nazarıyla bakılsa birden o cüz'i ve fani ve aciz adam bütün kainatın halıkı ve sultanı olan mabudunun muhatap bir abdi olmak ve o iman vasıtasıyla bir saadet ebediyeyi ve şahane ve çok geniş ve şaşalı bir mülkü baki ve baki bir dünyayı ihsan etmek ve onun gibi bütün müminleri dahi derecelerine göre o lütfa mazhar etmek olan bu ihsan-ı ekber yüzünde ve simasında bir zat-ı kerim ve muhsinin öyle bir hüsnü ezelisi ve öyle bir cemali layezalisi görünür ki böyle bir lemasıyla bütün ehli imanı kendine dost ve has kısmını da aşık yapıyor. Eğer tevhid nazarıyla bakılmazsa o cüz'i imanı ya mütehakkim ve hodbin mu'tezileler gibi kendi nefsine veya bazı esbabı havale eder ki hakiki fiyatı ve bazı cennet olan o rahmani pırlanta bir cam parçasına inip aynadarlık ettiği kutsi cemalin lemasını kaybeder. Yani bunu hakikaten orada hidayetin böyle doğrudan doğruya Cenab-ı Allah'ın iradesi, ilmi, kudretiyle nasıl tecelli ettiğini müşahede ediyoruz. Şu anda Filipinler'de 16 dershane var. 18 kardeşimiz tayinat alıyor, hizmetlerle meşgul. Bunların 12'si Filipinli, 6'sı Türk. Dolayısıyla bizim şu anda iki katımız. Bazı bölgelerde hiç Türk yok. Tamamen Filipinli kardeşlerimizin üzerinde hizmetler, omuzlarında devam ediyor. Medrese hizmetleri, dershane hizmetleri aynı Türkiye'deki gibi oturmuş inşallah. Çok güzel. Hem vakıflar hem yeni yetişen talebeler, böyle vakıfhane, müdebbirhane devam eden kardeşlerimiz var. İkinci husus neşriyat hizmetleri. Şu anda 10'a yakın kitap orada tercüme edildi, neşredildi. Binlerce adet. Yani mesela Maranao dilinde her biri 3'er bin adet olmak üzere 5 ayrı kitap basıldı. 15 bin kadar bir kitap. Ondan sonra farklı farklı Filipinlerin farklı farklı dillerinde çeşitli kitaplar basılıyor. 100 milyon nüfusu var Filipinlerin. 100'e yakın da yabancı, 100'e yakın da dil var. Ayrı ayrı birbirinden lehçe değil yani dil olarak farklı farklı. İnşallah niyetimiz o dillerin her birinde birer küçük risale de olsa basmak. Diğer husus, üçüncü bir husus, işte Risale-i Nur Enstitüsü 2007 senesinde kuruldu. Enstitü şu anda bu 71 okuldaki entegrasyonla ilgili, yani Risale-i Nur'ların Kur'an ve hadisin Risale-i Nur yoluyla eğitim sistemine ve müfredata idhaliyle alakalı çalışmayı yapıyor. Elhamdülillah birinci kitap tamamıyla bitti. Şu anda ikinci, üçüncü ve dördüncü kitapların tasih aşaması devam ediyor. Bu şekilde aşağı yukarı 85 bin talebe Risale-i Nur şu anda ders olarak görüyor Filipinler'de.
O bir Haziran ayında bir niyetimiz böyle bir fakülte, Risale-i Nur Fakültesi açmak. Bu fakültede 4 sene İlahiyat Fakültesi gibi ama Risale-i Nur ağırlıklı bir fakülte. Orada o fakülteden mezun olanlar Risale-i Nur öğretmeni olarak bu üniversitelere atanacaklar inşallah. Haziran'da böyle bir çalışma var Yükseköğretim Kurumu'nun. Son bir dördüncü hususta işte muhtelif sahalarda yapılan hizmetler. Bunlar kurban faaliyetleri, Ramazan faaliyetleri, hapishane dersleri. Şu anda 3 hapishanede sabah saat 7'den 12'ye kadar her cumartesi günü ders oluyor. 4-5 tane kilisede her pazar günü 1 saat, 1,5 saat Risale-i Nur'dan dersler oluyor. Kabileler var, Müslüman olan kabileler var. Higaonun diye bir kabile var. Oradan aşağı yukarı 300 kadar aile Müslüman oldu. Bunlar şimdi yaklaşık 5000 kişi böyle. Orada bir Profesör Doktor Ahmet Alonto var diyor.
Hem abi şimdi şöyle İftar kurulu değil mi?
Bu Nurcular diyor iyi çalışıyorlar. Bunlar perakendeydi önceden, şimdi toptana döndüler.
Arkadaşlar iftar kurulu demek
Biner biner gidiyorlar diyor.
Risale-i Nur manevi iftar diyor.
Elhamdülillah böyle çok güzel hidayet hadiseleri yaşanıyor.
Şimdi bundan sonra bir şey bekleyen adam ahmaktır yani.
Filipinler dünyada abi İslamiyet'in en hızlı yayıldığı ülkelerden bir tanesi.
Ayasofya var, başka bir şey yok. Aynı şey Sünni olduğunu son zaman.
Amerika'dan da Avrupa'dan da çok ziyade İslamiyet'e geçiş Filipinler'de oluyor.
4 sene sonra.
Bu noktada biz Filipinlere bir istikbale matuf dönüm noktası diye düşünüyoruz. Yani Ayasofya'sı, İslamiyet'in, İslam tarihinin, İslam coğrafyasının Ayasofya'sı hükmünde. Daha evvelinden Müslüman, sonradan Hristiyanlaştırılmış. Şimdi böyle biz diyoruz müze gibi duruyor. İnşallah yakında tekrar İslamiyet'le müşerref olacak. Yeni bu 2012 içerisinde 2 tane daha yeni bölgede dershane açılacak. 18 dershane olmuş olacak inşallah.
Yok.
Filipinler'den buraya gelen talebeler, buradan Türkiye'ye giden, Filipinlere gelen çok talebeler var. Yüksek Öğretim Kurumu Başkanı, Mindanao Özel Bölgesinin Yüksek Öğretim Kurumu Başkanı'nın evinde sürekli dersler oluyor. Risale-i Nur Enstitüsü'nün binası onun evinin 4. katı. Aynı zamanda YÖK binası içerisinde bir merkez var. Dünyada bir ilk, bizim şu anda Filipinler'de adamız var. Böyle çok büyük değil ama tapusuyla birlikte bize verilmiş bir ada var. Mustafa Yeşilyurt Hocam çok büyük bir macerayla o adaya gitmeyi başaran ender insanlardan birisi.
Yok yüzerek gitmiş lan.
Abi yani bu Bedi'nin tamamını düşünün abi. Bütün kaç metrekare burası abi tamamı? Tamam 1000 metrekare. Orası da 1000 metrekareden biraz daha, belki 1000 metrekareden biraz daha büyük, küçük bir ada.
Aldım bekle ada.
Yok, ev yok abi. Adanın karşısında biz adaya ya yüzerek gidiyoruz ya da küçük botlarla gidiyoruz. Adanın karşısında abi küçük bir ada var. Orada 42 tane ev var. 4 tanesi bize ait abi. O 4 evde okuma programı yapılıyor. Gece yatılıyor. Sabahleyin adaya kardeşler yüzerek gidiyorlar. Bir gemide şeyle götürüyoruz. Kitapları götürüyoruz. Orada küçük mağara gibi bir yer var. Orada Ashab-ı Kehf diyorlar kendilerine. Orada okuyorlar.
Ondan sonra telefon yok, hiçbir şey yok. Elhamdülillah orada bir hafta, 10 gün vesaire okunuyor. Şu anda en büyük sıkıntı su sıkıntısı. Eğer suyu da çünkü beraberimizde götürüyoruz oraya. Böyle bir ve oraya şu anda büyük bir tabela yapıyorlar abi.
Ne var? Denizin ortasında. Ağzını
Risale-i Nur Adası, Welcome to the Risale-i Nur Island diye.
yapıyorlar bir doktor evi bulamadık.
Kuyu kazdık da abi, su beyaz çıkıyor, ayran gibi. Hocam orayı yüzerek şey yaptı.
Değil ya. Değil canım.
Mustafa Yeşilyurt hocam.
Sizin adanız var da bizim de kuşa adamız var ya. Hepsi.
Şimdi oraya, o adaya yakın bir yer var. Orası bu Maravi'den Zamboanga'ya gidip gelirken uğradığımız bir köy orası. Küçük bir köyde ders oluyordu böyle. Orada çok yaşlı bir amca var. Apo Hacı diye. O ders yaptığımız yer onun arsasıymış, arazisiymiş. Böyle bir gün 19. sözden okurken ayağa kalktı. Ben dedi burayı Risale-i Nur'a vakfetmek istiyorum. Ben de böyle dedim ya herhalde dersin böyle şevkinden öyle diyor.
Hurma adam başı.
Birkaç ay sonra o köye yine uğradık. Bir daha söyledi. Dedi ben burayı Risale-i Nur'a vakfetmek istiyorum.
Herkese birer tane Mehmet abi koy cebine.
Sonra elhamdülillah bir sene sonra dedi ki bak benim bir ayağım çukurda. Ben vefat etmek üzereyim.
Bence bunu eyvallah almış ya.
Ben çocuklarıma çok fazla güvenmiyorum. Sen gel biz seninle bir anlaşma imzalayalım. Sen burayı şey et, adını al diye falan. Şimdi elhamdülillah orası da 600 metrekare abi. 660 metrekare bize vakfettiler. Orada iki katlı bir dershane inşa edildi. Barla Dershanesi diye.
Herkese birer tane ya.
Şimdiden birer tane.
Yok yok, herkes şey Mehmet abi ben senin şeyini yerim.
Evet abi.
Ya ne olacak ya, birer tane bizimkinden verin inşallah ya. Rahat rahat.
Bu
Bir tane böyle bir tane mi yoksa
Filipinler olması mı?